Arkadaşlar yorulduk ama yanlış bir video geldi ya. Bir anda ekranımız kapandığı için video kaydı durdurdu. E, devamını çekemediğim için yeniden başlıyorum video çekmeye. Sizin canınız sağ olsun. Önemli olan sizlersiniz. Başlayalım. Olasılık. Arkadaşlar ben böyle bir örnek vermiştim ya. Ben dedim ki iki çocuğumuz olsun, iki kardeş. Bir, birinci kardeş ve ikinci kardeş arkadaşlar. Şimdi bunların babaları diyor ki bana git fırından ekmek al sabah kahvaltısına. Birinci kardeşin adı Ahmet olsun. İkinci kardeşin adı Nurullah olsun. Arkadaşlar diyor ki babası diyor ki ben havaya bir T L'yi atacağım. Atacağım. Şimdi bir T L'nin ön ve arka yüzünde ne var arkadaşlar? Yazı ve tura. Ahmet diyor ki baba ben tura istiyorum. Nurullah abisi de diyor ki tamam o zaman ben de yazı olsun. Değil mi arkadaşlar? Şimdi yazı ve tura. Babası diyor ki tura gelirse Nurullah, e, tura gelirse Ahmet gidecek. Yazı gelirse Nurullah gidecek. Hani o zaman ne olacak? Ahmet'in gitmemesi için yazı gelmesi lazım. Parayı atıyorlar, bakıyorlar ki tura geldi. Tura gelme olasılığını soruyor babası. Diyor Ahmet senin gitme. Baba diyor ama bana tura gelir, tura gelir. Hayır diyor. Diyor senin tura gelme olasılığın bir bölü iki. E baba diyor Ahmet. Diyor Nurullah'a kaç geliyor? Nurullah'a yazı gelme olasılığı kaç olur? E babası diyor ki ona da bir bölü iki. Çünkü bu ikisinin A olsun senin gelme oranla. Diğeri de B olsun. Bunların toplamı bir olması lazım diyor Ahmet. O zaman diyor ona da bir bölü iki gelir. E tamam diyor o zaman. Atalım hadi bakalım ne geliyor. Bakıyorlar ki tura geliyor. <laughs> Ahmet parayı alıp gidiyor ekmek almaya. Şimdi buradan anladınız mı olasılık nedir? Kafanızda bir şema oluştu mu? O zaman hemen konuya da başlayalım. Olasılık kavramları. Olasılık hesaplarken her işe deney denir. Bir deneyde gözlemlemek istediğimiz her bir duruma olay denir. Olaylar sonuçlarını bulma işlemi ise olaya ait olası durumları belirleme denir. Bir deneydeki olası durumların her birine çıktı denir. Örnek, bir zar havaya atıldığında üst yüzeye tek sayı gelme olayını inceleyelim. Arkadaşlar öne, özellikle size öneriyorum. Ne istiyorsa onun altını çizin. Ya da yuvarlak içine alın benim gibi. Ne istiyormuş? Tek sayı gelme olasılığını istiyor. Arkadaşlar deney neydi arkadaşlar? Zarın havaya atılması olur değil mi arkadaşlar? Deneyin çıktıları ne arkadaşlar? Tüm sayılar olmaz mı? Evet. Olay ne olur? Üst yüzeye ne istiyordu arkadaşlar? Tek sayı gelmesi. E o zaman tek sayılarımız neler? Bir zarda şurada tek sayılarımız bir, üç, beştir değil mi? Olayın çıktıları ise bir, üç, beştir. Hemen burayı o zaman biz mi çözelim? Eşit büyüklükteki kartların üzerine birden ona kadar sayılar yazılıyor. Ve bu on kart torbaya atılıyor. Torbanın içinde çekilen. Deney neymiş? Torbadan bir kart çekilmesi. Deneyin çıktıları nedir? birden ona kadar olan sayılar değil midir arkadaşlar?
Olay nedir arkadaşlar? Ne istiyordu bizden? Asal sayı, bakın arkadaşlar asal sayıymış. Asal sayı olmasını istiyormuş. Olayın çıktıları bizim asal sayılarımız iki, üç, beş, yedidir değil mi arkadaşlar? O zaman olayın çıktıları da bunlardır. Hemen not demiş. Deneyin çıktıları örnek uzay ve tüm olası durumlar, olayın çıktıları ise istenen olası durumlar olarak adlandırabilir. Daha fazla, daha az ve eşit olasılık. Bir olaya ait olası durumlar karşılaştırıldığında çıktı sayısı fazla olan olayın olma gerçekleşme olasılığı daha fazladır. Çıktı sayısı az olan olayın olma gerçekleşme olasılığı daha azdır. Çıktı sayısı eşit olan olayların olma gerçekleşme, gerçekleşme olasılığı eşittir. Hemen bununla bir örnek veriyorum. Bir hikaye anlatıyorum. Şu an bizim abone sayımız kaç arkadaşlar? elli iki abonemiz. Şu an bulunan abone sayımız elli iki. Ben diyorum ki ben elli iki aboneden beğeni tuşuna basan, bak yavaş yavaş elli iki aboneden birini seçip buna kitap vermeyi düşünüyorum. Şimdi elli iki aboneden bir kitap vereceksem bunun olma olasılığı bir bölü elli iki değil midir? Ama diyorum ki sonra bir koşul koşuyorum. Diyorum ki elli iki kişi abonem hangileri beğeni yapmışsa bunlardan birini seçeceğim. Evet, şimdi o zaman bu elli iki kişiden otuz kişi beğeni yapmışsa bunlardan bir kişi seçme olasılığım kaçtır? bir bölü otuz değil midir? Bak gittikçe ne yapıyor? Olasılığımız artıyor değil mi? Şimdi bir bölü elli iki mi daha büyük yoksa bir bölü otuz mu? Hangisi daha büyük? bir bölü otuz daha büyük değil mi arkadaşlar? Şimdi ben sonra ne diyorum arkadaşlar? Diyorum ki yorum artı beğeni yapanı e, yapan kişiye ne yapacağım diyorum? Yorum ve beğeni yapanı seçeceğim. Şurada da iki kişi yapıyor aynı şeyi. O zaman bunların ne? bir bölü iki ve bir bölü iki olmaz mı olma olasılığı? Bakın burada eşit çıktı. Burada daha az çıktı. Ama ben ne diyorum biliyor musunuz? Diyorum ki ben yirmi kitap dağıtacağım. beş kişi beğenmiş. yirmi kitaptan beş kişi olma olasılığı daha fazla, gördünüz mü? Daha fazla ve daha az. Hemen eş olasılığa olmayı anlattık değil mi? Hemen burada okuyalım. Bakalım ne diyormuş. Her bir çıktının kendini seçtirme gücünün eşit olduğu durumlara eş olasılıklı denir. Ben ne dedim? İki kitabım var. Beğeni ve yorum yapan iki kişi var. Bunlara da atacağım. Bunların olma olasılığı bir ve bir. Çünkü iki kişiye bir kitap bir kitap olarak dağıtabiliyorum. Şimdi gelelim örnek. Eşit büyüklükte aynı özellikte kartların üzerine birden altıya kadar sayılar yazılıyor. Ve bu altı kart bir torbaya atılıyor. Yukarıda kartların her birinin kendini seçtirme güçleri eşittir. Diyor ki hepsinin gücü eşittir. Bu bir ise bu birdir, bu birdir, bu birdir, bu birdir, bu birdir. Diyor hepsi iki ise hepsi ikidir. Olası durum sayısı altı olduğundan her bir çıktının gelme olasılığı altıdır değil mi arkadaşlar? Her bir çünkü x'tir.
Evet. Örnek. Aşağıda cümlelere ait olasılık değerini yazınız. Bir zar atıldığında üst yüzeye beş gelme olasılığı. Bir zarımızda birden altıya kadar sayılarımız yok muydu? Şuradan bir, beş gelme olasılığı kaç? bir bölü ne olur arkadaşlar? Tüm zar sayısı bir bölü altı. Hilesiz bir madeni para havaya atıldığında her bir çıktı bir bölü ikidir. Fasikül kelimesinin harflerinin yazılı olduğu aynı büyüklükteki kartlardan seçilen harflerin F olma olasılığı bir bölü fasikül kaç kelimeli? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir bölü yedidir. Şimdi buna ne denir? Eş olasılıklı olma. Yani her birinin seçilme olasılığı aynıdır. Değil mi arkadaşlar? Çünkü F bir tane var, A bir tane var, S bir tane var, I bir tane var. Her birinin gücü birdir. Güç bir. Güç bir ise şimdi benim gücümle Ahmet'in gücü aynıysa biz eşizdir. Ama mesela iki tane F olsaydı fa, fa, la, ma, fa falamadan diyoruz ki A gelme olasılığı eş, A gelme olasılığıyla F gelme olasılığı eş güçlü müdür? Bakalım. Kaç tane A var? bir, iki, üç, dört. dört tane. Kaç tane F var? iki tane. Eş güçlü olabilir mi? Olamaz değil mi? İşte eş güçlük, eşit güçte diyoruz. Kesin olay ne diyoruz arkadaşlar? Mesela diyoruz ki bir zar atıyoruz havaya. Bu zardan bir sayı gelme olasılığı, bir sayı zaten gelecek. Kesin olaydır bu değil mi arkadaşlar? Ama imkansız olay, bir zar atınca diyoruz ki sıfır gelir mi? Arkadaşlar zarın üzerinde sıfır sayısı yazmıyor ki. Bu da imkansız bir olaydır. Şimdi bir olasılığın olma durumu sıfır ve bir arasındadır arkadaşlar. Kesin olaysa bir, imkansız olaysa sıfır değil mi arkadaşlar? Birden büyük olabilir mi bir olayın? Şimdi diyelim beş tane kitabım var. Bir kişi atacağım. E, bu zaten bir kişi kesin alacak. Birden büyük olamaz ki. Bir kişi kesin olaydır. Bir ise kesin olay, sıfır ise imkansız olay denir. Tamam mı arkadaşlar? Hemen gelelim basit olaylardan olasılığı hesaplama. Ne diyor arkadaşlar? Örnek, bir zar atıldığında üst yüzeye gelen sayının dörtten küçük olma olasılığını bulunuz. Bir zarda toplam sayılarımız altı tane değil miydi? altı yazalım. dörtten küçük olma olasılığı. dört ve dörtten mi yoksa dörtten küçük demişse o zaman dörtlüğü almıyoruz. üç, iki, bir küçük değil midir? Kaç tane var? üç olur. Sadeleştirirsek bir bölü iki yapmaz mı? Arkadaşlar bitirdik. Hadi şunu yapalım. Matematik kelimesinin her harfi aynı özellikteki kartlara yazılıp bir torbaya asılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerinde harfin A olma olasılığı kaçtır? Kaçtır? Arkadaşlar toplam kaç tane harfimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane varmış değil mi arkadaşlar? A kaç tane A'mız var? bir, iki. O zaman iki bölü dokuz değil midir? Hadi bir soru benden size gelsin. Sam, mat, A ve T gelme olasılığını karşılaştırınız.
Bu soru sizin arkadaşlar. Ben çözmüyorum. Hadi videomuz burada bitsin. Diğer videomuz cebirsel ifadeler. Hemen geliyor. Heyecanlı mısınız? Hadi iyi çalışmalar dilerim. Görüşürüz.